Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Giriyoruz maça. Bakalım. Giriyor, giriyor, giriyor. Penny karakterimizle. Yukarıda bir yük gördük. Keselim, keselim, keselim. Bizim Nine da yardıma gelsin. Şurada iki, o üç tane yük var. Oraya takıldım. Bakalım kesebilecek miyiz? Nani'nin o üstündeki şey ne öyle ya? Beşinci yükümüzü alacaktık ki <laughs> aldık. Adam sağ olsun Max'cim. Beş yük olduk. Ama o Nani'nin üstündeki şeyini çok merak ediyorum. Yani aksesuar değildir bence. Ya bizim... Ay, yardım edelim, canı azaldı. Pem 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 yardım. Evet arkadaşlar, ilk ikiye girdik şu anda. on bir on iki yüklüyüz. Çok iyi adamları kesebiliriz. sekiz bin sekiz yüz canımız var. Ortada bekliyoruz. Ama ya buranın bırak ismi. Adamlar nerede? Şuraya bir deneyelim. Belki oradadır. <clears throat> Değilmiş. Arkadaşlar bu adamlar nerede ya? Birazcık bekleyelim. Zaten alanın ortası burada olduğu için gelecekler illa. Adamları bulduk. Öldür Rosa Rosa Rosa. Ve kazandık. Yes.